Merhaba, ben Anıl. Bu gördüğünüz güvercinin sahibi benim. Satıyorum ve güvercini benden dinleyin istedim. iki bin onda aldım, on yıl kullandım. Ancak hayatta ne aynı kalıyor ki güvercin aynı kalsın. Elim bir kazada aracın arka kısmını kaybettik. Ancak bu elim kazada ön tarafı dağılan aracın sahibiyle göz göze geldiğimizde müthiş bir aşk hissettim ve evlendik. Hayatlarımızı birleştirirken e, araçlarımızı da birleştirdik. Bakın inanma... Çıkın, saklaş. Bakın inanmazsınız.
Tabii ki inanmazsınız. Çünkü araç alıp satmak ciddi iştir. İkinci yeni nokta com'a gelin, ikinci el otomobillerin detaylı bağımsız profesyonel ekspertiz raporlarını inceleyin, otomobilinizi güvenle satın alın.
İkinci yeni nokta com.